Birkaç kelimede beslenmeyle alakalı konuşacağım. Şimdi Ramazan ayında ve diğer yılın on bir ayında beslenmemize çok dikkat etmeliyiz. Çünkü beslenme konusu vücudumuzda beliren hastalıkların ana temelinde yatan nedenlerden birisi. Beslenmeyi nasıl yapacağız? Arkadaşlar ne az ne fazla. Vücudumuza fazla yediğimiz zaman çok fazla yararı olmuyor. Yani bugün vücudumuzun istediği kadar, hatta sünnet olan doymadan kalkmamız gerekiyor. Günlük besinlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Her zaman mesela bu yemiş olduğumuz yemeklerden, gıdalardan hepsinin vücudumuza etkisi, besinsel değeri, kalori değeri farklı durumda. Bunu bir beslenme uzmanından veyahut da bununla alakalı bir araştırma yaparak hafta yedi gün, farz-ı misal örnek verecek olursak pazartesi günleri, kafadan bir örnek veriyorum. Yani öyle olsun demiyorum. Herkesin bütçesine göre alacağı, çünkü herkesin bütçesi farklı. Gıdalar arasında da kalorisi, vermiş olduğu vitaminler, mesela ette bulunan değerle diğer onun aynı içerisinde bulunan kalori veya besinsel değeri diğer ürünlerde de olabiliyor. Pazartesi günü mesela balık, salı günü yeşil sebze olarak besleneceğiz. Çarşamba günü e, tavuk veyahut da yani şimdi diyeceksiniz bunu nereden bulalım? Ben o şekilde demek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi yani şurada bir farkındalık oluşturalım derken konuyu farklı mecralara çekmeyelim. Yani şimdi içimizde diyenlerden, dinleyenlerden diyecek olan olur ki biz bunları nereden bulalım? Arkadaşlar gücümüze göre, bütçemize göre zaten Kur'an-ı Kerim'e girmeden şöyle yüzeysel olarak giriş çıkış yapalım. Her şeyin azı ve temiz olanı, yani çok olan vücudumuza fayda sağlamıyor. Farz-ı misal bugün bir tatlı yediğimiz zaman olması gereken, vücudumuza gelmesi gereken değer elli gramsa biz bunu iki yüz gram yediğimiz zaman geri kalan yüz elli gramın vermiş olduğu kalori karaciğerimizde birikme yapıyor. Ve bu bir zamanla karaciğerde besinlerin fazlası biriktiği zaman her şeyin fazlası karaciğerde birikiyor olması gerekenler. Daha da karaciğere yetmeyecek olanlar vücudumuza rahatsızlık veriyor. Zamanla karaciğerde yağlanma yapıyor. Diğer organlarda, kalp atışlarında farklılık yapıyor. Çünkü vücuda beklenmedik, istenilen, vücuda lazım olan oranın dışında bir beslenmeyle karşılaştığımız zaman, bir de spor yapmıyorsak, hareketli bir işe sahip değilsek, al işte e, sağlıksız bir durum. Baş ağrısı, diş ağrısı, göz ağrısı, sırt ağrısı, ayak ağrısı. Burada beslenme Vücudumuzun sağlığında ana etmenlerden, en büyük etmenlerden birisi. Şimdi sabah kahvaltıyı yaparken orantılı, çok mükemmel şeyler yememize gerek yok arkadaşlar. Yani normal sıradan yiyecekler yesek de az. Çünkü bunu hepimiz biliyor ki yemiş olduğumuz yiyecekler bir sebep. Yani bunların gıdaya dönüş inançlı insan bilir ki bir şeyi sünnet-i seniyeye göre uygularsak hem dünyevi olarak hem uhrevi olarak bunun faydasını görürüz. Bugün tatlı yediğimiz zaman, su içtiğimiz zaman, şimdi su tüketilmesi gereken normal sağlıklı bir insanda günde iki buçuk litre su tüketilmesi gerekiyor. Şimdi biz günde yarım litre su tüketirsek böbreklerimize zarar verecek. Bunu sağlıklıyken düşünmüyoruz. Ya işte ben çok çay içiyorum. Arkadaşlar çay suyun yerini tutmaz. Hiçbir şeyin yerini yani hiçbir şey hiçbir şeyin yerini tutmaz. Şimdi hep duyma şeylerle hareket ediyoruz. Ya işte ekmeği keselim. Ya ekmeği keselim de ekmeği ne kadar kesmenle alakalı veyahut da neyi çoğaltacağımızla, neyi azaltacağımızla alakalı kan vermemiz gerekiyor. Kan verdiğimiz zaman kanın tahlilinde doktor orada vücudunda neyin fazla olduğunu, neyi eksik olduğunu, neyi fazla tükettiğini, neyi fazla tüketmen gerektiğini, neyi azaltman gerektiğini söylüyor. Yani sağlıklı e, düşünen, vücudunun sağlığına önem veren bir insan asgari altı ayda bir hem vücutsal olarak kan vermesi lazım Kızılay'a veya gerekli yerlere. Vücudundan kan vermesi gerekiyor ki vücuttaki kanın tekrar tazelenmesi için, hem de vücudunda vermiş yine belli yerlere kan vererek vücudundaki kanın değerlerini görmesi gerekiyor. Vücutta acaba hangi değer fazla, hangi değer düşük? Buradan vücudumuzun sağlığıyla alakalı işaretler de veriyor. Biz ne zaman doktora gidiyoruz? Ya tam son noktaya geldiği zaman, ya yürüyemediğimiz zaman, ya yerimizden kalkamadığımız zaman, yani tamamen vücut yürür vaziyetteyken her şey rahat olur. Ama acillik duruma geldiğimiz zaman, ya tansiyonumuz yükseldiği zaman veya düştüğü zaman, vücut tamamen yenik düştüğü zaman doktora gittiğimiz zaman bunun e, normale dönmesi sağlıklıyken daha işaret vermeden biz sağlıklı zannediyoruz kendini. Başımız ağrıyordur, hemen hap içiyoruz. İçmeyelim arkadaşlar. Yani öyle her başımız ağrıdığında hapla geçiştirmek, ha sırtımız ağrıdığında ağrı kesici kremlerle geçiştirmek, bunlar vücudumuzun sağlığına zarar veren şeyler. Bir yerde ağrı var ise o ağrıyı geçiştirici, uyuşturucu haplarla atlatmamamız gerekiyor.
Bunu direkt e, zamanımız ölçüsünde en yakın sağlık ocağına olabilir veyahut da hastaneye olabilir. Bu bizim en fazla iki saatimizi alır. Yani tembellik yapmazsak, şahsım adına diyorum. Çünkü gitmemiz lazım. Sağlıklıyken gidersek kan değerlerimizi ölçtürdüğümüz zaman bu değerlerin içerisinde eksiklik olduğu zaman veyahut da fazlalık olduğu zaman vücudumuzun neresinde eksiklik, aksaklık yapacağıyla alakalı doktor zaten açıklama yapıyor. Diyor ki yani kan değerlerinde şu fazla, şunu az tüket, şunu fazla tüket diye bizi uyarıda bulunuyor. E biz şimdi arkadaş bunu seviyoruz, fazla yiyelim. Bunu sevmiyoruz. Arkadaş sevip sevmeme diye bir durum söz konusu değil. Vücudumuzda olması gereken besin değeri var, kalori var. Olması gerektiği kadar. Fazlası da zarar, azı da zarar. Fabrikalarda, işletmelerde, devlet kurumlarında olması gereken yerlerde günlük kalori miktarı bellidir. Mesela günlük pazartesi günü sebze yemeği çıktıysa salı günü etsel yemek çıkıyor. Çarşamba günü farklı çıkıyor. Perşembe günü farklı çıkıyor. Ve bunların miktarı da belli. Toplamda farz-ı misal toplamda bin yüz kaloriyi dengelemesi lazım. İşte bin yüz kaloriyi azıcık yukarı azıcık aşağı şekilde. Bu olması gereken verilen yemek, ben doymadım. Doymadım diye bir şey yok arkadaşlar. Vücutta eğer doyumsuzluk oluşuyorsa vücudumuzda farklı bir hastalığın işareti olabilir. Çünkü onu fazla tükettiğimiz zaman ya bu sefer sodayla geçiştirmeye çalışıyoruz. Yok karnımızda ağrıdı. O vücutta doy-, doyumsuz, o normal bir kişinin yiyeceği yemeği yedikten sonra doyuma ulaşmıyorsa insan vücudunda farklı bir eksiklik vardır arkadaş. Ya C vitamini eksiktir ya ve D vitamini eksiktir. Onun eksikliğinden dolayı vücut tekrar bir şeyler istiyor. Yani tüketmek istiyor. Bu sefer elinin altında olan yemekten tüketerek o anlık bastırıyor. Bastırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Vücut tam doyuma ulaşırsa melekeler de kapanıyor. Bak bu da farklı bir durum söz konusu. Hafif soframızdan tam doymadan kalkmamız gerekiyor. Bu da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesidir. Zaten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla alakalı, yaşantısıyla alakalı durumlara göz attığımız zaman hepsinde dünyalık beşer alemde de mana aleminde de hepsinde bir kayda değer olması gereken durumlar söz konusu. Çünkü bunların tamamı Kur'an-ı Kerim'in ışığında hareket edilmiş. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin emir ve yasakları, yani dünyadaki kullanım kılavuzumuz. Ya arkadaşlar şimdi bir makine yapıyoruz. Her seferinde anlatmış olduğum, konuştuğum videolarda bahsediyorum. Bir makine yapıyoruz. Bir makinenin Kullanım kılavuzu var. Şimdi bunu düğmesi var. Makineyi başlatma yerine basmayıp da farklı bir yerlerine bastığımız zaman makine çalışıyor mu? Çalışmıyor. Gerekli elektriğe takmadığımız zaman, yani makineye elektrik gelmediği zaman çalışır mı? Çalışmaz. Makine arıza yaptığı zaman ne yapıyoruz? Yukarıda makinenin projesi var panoların içerisinde. Elektrik panosunda elektrikle alakalı, mekanikle alakalı makinenin belli bölümünde hemen o dosyayı açıyoruz, bakıyoruz. Şimdi bizde de bir şey oluştuğu zaman arkadaşlar, dünyevi şeylerde, bedensel şeylerde ya hemen koşuyoruz. Çok doktora da koşmamamız gerekiyor. Bazı şeyler doktora gitmeden kendimiz düşündüğümüz durumda bu halledilebilecek şeyler. Yine Kur'an-ı Kerim'e içeriğine girmeden Cenab-ı Allah her e, çoğu ayetin sonunda hiç düşünmez misiniz? Hiç akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Akletmez misiniz? Akıl sahipleri. Yani hep akıldan bahsediyor. Rabbim bize akıl nimetini vermiş. Birçok nimeti verdiği gibi. Ya şimdi bir vücudumuzda sağlıksız bir durum olduğu zaman ya bizim spor yapmamız lazım. Şimdi bak geldik namaza. Namaz mesela Rabbime secde ederken, emir ve yasağını yerine getirirken ayrıyetten vücudumuzun zinde kalmasına da sebep oluyor. Günde beş vakit dersek sabah dört rekat sünnetiyle, öğlen on rekat sünnetiyle, ikindi sekiz rekat, akşam beş rekat. Akşamın farzı önde kılıyoruz. Onun da farklı bir mana boyutu var. Kıyametle alakalı bu çok derin bir konu. Yatsı zaman, yatsı namazı on üç rekat. on rekatını normal kılabiliriz. üç rekatını gece geç saate bırakabiliriz. E bunlar da şimdi günde topladığımız zaman sabah dört, on daha on dört, sekiz daha yirmi iki, beş daha yirmi yedi, on üç daha kırk rekat. on üç, sekiz daha yirmi bir, beş daha yirmi altı, otuz altı, dört de sabah kırk rekat namaz. Yani kırk rekat namaz kıldığımız zaman e şimdi her birinde her rekatta iki defa secde var. Yani şimdi bunun fazla içeriğine girip de sulandırmayalım. Bu tamamen bedensel spor olarak da mesela bedenimizin zinde kalması için. Yani şimdi abdest alıyoruz arkadaşlar. Abdestin de bir manası var. Günde beş vakit abdest aldığımız zaman beş vakitlerin her birinde aldığımızı farz edelim. Normalde bir abdestle tutabildiğimiz kadar zarar teşkil etmedikçe diğer vakitteki namazı da kılabiliriz. Bak bu da bir farkındalık bilgi. E, fakat e, her vakitte de tazelersek e, abdestimiz olduğu halde nur üstüne nur olur. Bunda israf olmaz arkadaşlar. Yani burada vakitten vakite e, tazeleyebilir. Çünkü biz gün içerisinde hele bu dönemlerde insan aklımızdan bin bir türlü şeyler geçiyor. Abdestimiz gitti mi gitmedi mi bunu pek aklımızda ben şahsen tutamayabilirim. Tutabilenler onlar için konuşmuyorum. Burada şimdi konuyu fazla dağıtmadan, sulandırmadan Ramazan ayında özellikle iftar vakti oturduğumuz zaman ben şahsım adına diyorum, olması gereken de böyledir. Sağlıkçılardan, beslenme uzmanlarına da sorabiliriz. Benim yaptığım ilk bir suyla veyahut da açılması gereken bir e, gıda maddesiyle orucumuzu açtıktan sonra bir çorba içtikten sonra en az bir on dakika ara vermeliyiz. Çünkü vücut bir kendini toplasın. Sabah imsak vaktinden akşam vaktine kadar vücut bomboş, tamamen bomboş şekilde duruyor. E birden yüklendiğimiz zaman bu neye benziyor arkadaşlar? <laughs> Şimdi e biz e, sporcular bunu iyi bilir. E, direkt halter çalışanlar bir yirmi kilo çalışırlar, sonra kırk kilo çalışırlar, altmış kilo çalışırlar. Şimdi yavaş yavaş beden ısındıktan sonra kaldırması gereken kiloyu kaldırmaya gayret ederler. E şimdi biz vücut şimdi direkt otomatikmen vücuda akşama kadar boş durmuş, besin bekliyor. Bir anda onu içerisine alırsak besini, e şimdi her biri bir taraftan enzimler hareket edecek. D vitamini onu almaya çalışacak. C onu almaya çalışacak. Yavaş yavaş verirsek diğerleri yerinde durur. Bağırsaklardaki enzimler yavaş yavaş. Yani bana sorarsanız veya ben şahsımda yapmış olduğumda örnekte iftar yemeğini asgari, asgari diyorum yirmi dakikadan önce bitirmememiz gerekiyor. Yani oturduğumuz zaman patır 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 çorba bir taraftan, yemek bir taraftan, ayranı bir yandan çek, ayran tatlıyı üstüne dayan. Ya arkadaşlar şimdi <laughs> orucun zaten manası bu değil yani. Oruçta sabır. Yavaş, hızlı hareket etmemize gerek yok. Bu hızlı yemiş olduğumuz yemek yani çiğnemeden, bak bunun bir de çiğneme boyutu var. Ağzımızda hamur haline gelene kadar bir sağa veriyoruz, bir sola veriyoruz. Ben de çoğu zaman öyle ya. Ağzımıza aldığımız gıda maddesi bir sağ, bir sol, hemen boğazdan aşağı. Sağ, sol, boğazdan aşağı. Burada vücudun sinyali var. Doydum sinyali. Doydum sinyali bu sefer geç gelir. Şimdi belli bir süresi var doydum sinyalinin gelmesi için. O sinyal gelene kadar olması gereken gıdanın üç katını içeriye alıyor. Bu sefer diyorlar ki o çok yemek yiyor. Aslında o çok yemek yemiyor. Çiğnemeden dolayı boğazından aşağı indiriyor. Sağ yapıyor, sol yapıyor, indiriyor. Sağ yapıyor, sol yapıyor, indiriyor. Bu sefer onu harcamak için bir de yaptığı iş ona uygun değilse bu sefer vücudunda rahatsızlık yapıyor, obezite yapıyor. Ya, toplumda görüyoruz mesela başta ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum. Niye? Şimdi zamanında e, bir takım zorluklar çekmiş, bir takım şeyleri görememiş olabiliyoruz. Aman biz göremedik çocuğum görsün. Aman e, arkadaşlar çocuğumuza veya kendimize çok yemek marifet değil.
Yani bir şeyi olması gerekenden fazla yemesi onun için zehir. Her şeyin fazlası zehir. Vücuduna e, zarar verir sağlık bakımından. Ondan sonra melekeleri kapanır. Doymuş bir insan melekesi kapanır yani. Aç insan devamlı uyanık olur. Yani böyle e, daha diri olur. Açlıkta dikkat edin arkadaşlar. Aç olduğu zaman insan, tabii çok aç değil, <laughs> normal olması gereken aç olduğu zaman doymuş insan böyle kendinden geçmiş olur, salık olur. Hele bir de gereğinden fazla yemişse yok sodayı bir yanına. Ya arkadaş az ye, az yiyelim. Ya tam çorbayı içeceğimize yarım içelim. Tam tabak koyuldu önümüze ya is ya israf değil arkadaşlar. Bizim midemiz çöplük değil. Tabağı bitirmeye çalışıyor, sünneti seni yeri. Ya arkadaş önce yemen gerektiği kadar tabağına al. Ondan sonra onun altını sıyır götür. Şimdi tabağına e, senin e, gayri ihtiyar, senin bilgin olmadan bir tabak yemek geldi. E şimdi o tabak sana dokunacak. Fazla geliyor. Yok ben sünnet-i seniyeye uyuyorum diye onun dibini sıyırmaya çalışmayın arkadaşlar. Yani o çöpe gidecek diye, sünnet-i seniyeye uyayım diye böyle bir uygulama yok Kur'an-ı Kerim'de. İnsan bedeni bir emanettir. Ya bak burada farklı bir boyuta geçtik. Yani beslenme olarak olması gerekenden fazla beslendiğimiz zaman, vücudumuza zarar verdiğimiz zaman hem dünyada bunun zararını çekiyoruz hem de Rabbim katında bunun hesabı var. Yani çünkü bu bize bir emanet. Yani benim istediğim gibi yerim, istediğim gibi kullanırım, istediğim gibi yatarım. Ya olması gerekenden bilgin dahilinde eğer biliyorsan altı saat sana yetiyor. Sen bunu zorlayıp sekiz saat yatarsan vücuduna zarar vermiş oluyorsun. Nasıl ki sigara içtiğinde, alkol kullandığında, uyuşturucu kullandığında nasıl vücuduna zararsa, nasıl bunun hesabını vereceksek vücudumuzu beslenme konusunda ihmal ettiğimiz zaman bunun da hesabı var arkadaşlar. Yani biz kendimizi ihmal ettiğimiz zaman bu yok benim, ben sabrediyorum, bunu yapıyorum ki işte şu ihtiyaçlar. Hayır arkadaşlar. Rabbim herkesin rızkını, taksimatını gönderiyor bir sebeple. Sen kendinden ihmal etmene gerek yok. Sen kendinden ihmal ettiğin zaman yani o zaten ona gelecek. Sen önemli olan olması gerekeni olması gerektiği gibi yapmamız gerekiyor. Ben şu an kimsenin şahsı üzerinde konuşmuyorum. Bir söyleşi şeklinde yapıyorum. Bu arada kusur, sürçülisan yapmışsam affola. Yani burada beslenme olarak çok dikkat etmeliyiz. Haftalık program düzenlemeliyiz. Alamadığımız gıdaların karşılığında alabileceğimiz gıdalar var. O gıdaların içerisinde besin değeri var. Bu konuyla alakalı bir sağlık görevlisinden, yardım alabiliriz. altı ayda bir en asgari sağlık ocağında veya sağlık kuruluşlarında kan vererek vücudumuzda olabilecek hastalıkları önceden teşhis edebiliriz. Hatta maddi durumumuz veya şartlar uygunsa yılda bir defa bedensel bir check-up yaptırmalıyız. Göz doktoruna gitmeliyiz, kulak doktoruna gitmeliyiz, burun boğaza gitmeliyiz, beyin cerrahına gitmeliyiz, dahiliye gitmeliyiz, ortopediye gitmeliyiz. Gitmeliyiz arkadaşlar, check-up. Eğer durum müsaitliği varsa. Yok, biz sadece son raddeye gelir bir bakıyoruz ki oho iş işten geçmiş. Bir anda bir, bir yerde yığılıyoruz. Halbuki onun belirtisi en az uzun bir süre önce başlamıştır. Yani ölüm konusunu değiştirmez. O konulara girmeyelim arkadaşlar. Yani biz şimdi cüzi irademizi kullanalım. Şimdi zaten orada ölmemiz gerekiyorsa ölecek, hastalanmamız gerekiyorsa hastalanacağız. Fakat bu süreçlerde üzerimize düşüp de yapmadığımız her şeyden sorumluyuz. Bu beden bize emanet. Bizim değil. Ben istediğimi yaparım. İstediğimi yemezsem yemem. Giymezsem giymem. İşte sabah. Arkadaş yani kendini boş yere aç tutmayacaksın. Anlatabildim mi? Yani yemen gerekiyor yerde yiyeceksin. Az yemen gerekiyor yerde az yiyeceksin. Böyle fazla sözü uzatmadan özellikle Ramazan aylarında